Merhaba arkadaşlar, bu sefer Rust oynuyoruz. Aykut'la ev patlatmaya gidiyoruz. Aga ev nerede aga?
Merhaba arkadaşlar. Aga gel aga.
Aga sen silah aldın mı yanına? Aha.
Oğlum baba kanka söyle, çok şey tutulursa seri falan yaparız.
Aynen, videoyu beğenirseniz, iyi izlenirse ev patlatma serisi yaparız yani. Olmadı Rust videosu çekeriz. Aga şuraya bir bakayım ben. Burası boştu gerçi burası.
Kanka şuydu ya.
Hangi evi patlatıyoruz?
Kanka şu ilerideki değil miydi?
O olması lazım.
Dur oğlum baba, baba inceler o.
Bu ev, bu ev değil mi?
Yok aga bu değil, iki gözlüydü. İki tarafından da kapısı vardı. Şuydu ya, küçük olan var ya.
Aga baba hafızayı mı aldı?
Aga. Bu herif. Aga bak hala kapısı.
Harbi mi?
Ha.
<laughs> Arkadaşlar buradan mevzu çıktı. Adamlar bizi görmedi. Burada kurt öldürmek için buraya çıktılar. Ev, evin içine girdik biz de.
Kanka buradan mı patlatayım? Dur gel.
Kanka şu, şurayı patlat ya, aynen.
Burayı değil mi?
Aynen, neredesin?
Buradayım aga gel.
Oğlum ay, oradan oradan patlat ya. Hadi. Ben patlatmayayım şimdi. Dışarıdan görünüm olsun diye. Ne yapıyorsun Aykut?
<laughs> Ama baba düzenek dizer, sen ne dersin? <laughs>
Yere düşmesin diye mi? Baba toprak anaya şey, baba toprak anaya zarar vermez mi?
Aga.
Oç de bari al.
Baba ver. Aga sen şey var mı? Odun var mı?
Var yirmi altı tane.
Aga. Aga gel gel.
İki tane mi koyuyor? Aga. <laughs>
Aga şimdi koyacağım, patlamayacak göreceğiz. Aga.
Aga domuza bak oç. Aga aga. Aga şey wood storage patladı.
Baba koyar oğlum şimdi. Tötterererereret.
<laughs> Oba gir aga aga gir gir dada.
Aga tata.
Oba.
Oba itemlere gel.
Of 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 of. Topla topla var bir şeyler.
Var mı lan bir şeyler?
on dokuz gunpowder, yüz leather, yüz sekiz leather.
Aga şu, aga şu chest'e bakar mısın Mustafa?
Tamam. <laughs> Bir dakika.
Şuna
Ne ya bu ortadaki ne mi?
Aga şu ha.
<laughs> Bu ne oğlum? Adamlar taşları koymuş. Neyse. Şu. Aa, yedi leather.
Zarar verdi.
Şu ne? dört cloth. İyi şeyler çıktı mı sana?
Çıkmadı tabii ki de oğlum.
Aga olsun be. <laughs> Bu oçlara gıcık olduydum zaten.
Aa baba dıt dırı dırıt dırıt yapmadık mı aga?
Yaptık aga.
Aga yapmadık.
Dur oğlum. Baba bunların et <laughs> yemeklerini yiyor şimdi. <laughs> Bırakmam oğlum.
Aga aga gel aga gel buraya.
<laughs> Aga dadandım mı? <laughs> Chestleri patlat aga.
Dur oğlum yemekleri alayım şu şeydeki.
Aynen aga, oradaki yemekleri ye ya. Patlat aga. <laughs> İşimiz gücümüz zarar ziyan bu oğlum. Patlat şunu patlat. Aga fırını da mı patlatıyorsun?
Aga yeni hedefimizi göster aga. Git sağdaki büyük evi göster.
Tamam bir dakika, karardı bu. Aga tamam şu, şu.
Bakayım bir şeyler var mı?
Aga dur sana vuracağım. Eee arkadaşlar patlattık, bir şey çıkmadı. Bize de zarar vermek düşer. Bir daha kapı koyup şey yapmasın. <laughs> Aga ya. Aga. Patlat aga patlat. Kanka şunu da mı patlatsın? İçeride çünkü chest var kanka.
Dur oğlum öbür tarafı da adamları vurup kapıyı açık bıraktıydık ya, şimdi oradan gireceğiz bir de. Gel aga gel. Aga gel aga.
Dur aga bekle.
Gel oğlum.
<laughs> Aga şunu kırıyorum bekle. Öbür taraftan mı geleyim?
Ha. Oğlum bu tarafta daha çok item vardı ama ha.
Olsun bu oğlum. Kanka bence şu kapıyı da patlatalım Aykut.
Lan oğlum zaten burası öbür tarafa çıkıyor.
Yok oğlum, orada da kapı var.
Yok mu oğlum, iki, iki gözlü oğlum hep.
Ha doğru, pardon pardon. <laughs>
Aga bu ne oğlum?
O ne lan? Aga.
Lan dedim kesin C dört var.
Aga. Campfire'ı kırıyorum.
Aga dur içindeki yemekleri koyalım ilk önce.
Var mı yemek?
Yok aga.
Aga yakalım bunu böyle. At içine iki yüz tane odun. Bunlar geldiğinde yanmaya devam et.
Bunlara bir odun bile vermem oğlum ben. Oğlum bu benim yatak, niye kırdık?
Yatak attıydın değil mi?
Ha.
Evet, yeni hedefimiz neresi Aykut?
Aga şu.
Gösterelim arkadaşlar. Kapıyı da kapatalım mı aga makarasına?
Aga. Kapanmıyor kanka.
Olsun. Aga bura mı yeni hedef?
Aynen aga.
Şöyle bir dıştan bakalım.
Aga sıkayım mı kapısına, sağlam mı?
Aga. Ben deli etme. Bu, bu evi patlatacağız arkadaşlar. İnşallah bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.